İşletmelerde en önemli konu finans ihtiyaçları. Ve bu finans yönetiminde de her zaman ya işte bir yeni invest lazım, ortak almam lazım veya bankaya krediye müracaat edeyim etkeni çok yaygın. Aslında işletmeler kendi yapısındaki kendi finansmanı kendisi çevirebilir. Gerçekten işletmelerin finans ihtiyaçlarına baktığımız zaman stok yönetimimiz doğru mu? Üretim modelimizdeki operasyon doğru mu? Fiyatlandırmamızla beraber müşterilere verdiğimiz vadelendirme doğru mu? Bu göz ardı ediliyor arkadaşlar. Yani kendi içerimizdeki kendi finansmanımı kendimiz yaratıyor olma benim için işletmelerde birinci önceliktir. Önce bir işletmeye baktığımız zaman onun finans ihtiyaçlarını acaba kendi içerisindeki öz kaynaklarıyla koordine etme şansına sahip miyiz? Ona bakarız. Çünkü banka günün sonunda size bir maliyet doğuruyor. Sizin bir ortağınız olmuş oluyor. Hatta büyük ortağınız olmuş oluyor. Siz kazancınızın büyük bir bölümünü faiz vererek onu işinize ortak etmiş oluyorsunuz. Bu nedenle biz işletmelerde mutlaka finans yönetimini yaparken doğru finans yönetimi modelini seçmemiz lazım. Özellikle working capital dediğimiz, yani işletmenin döngüsü içerisindeki finans yapısında avadanlıklara, demirbaşlara, ofislere gider olabilir, yani sabit olabilecek yaptığımız yatırımlara çok dikkat ediyor olmamız lazım. Bugün bir işletmeden geliyorum. Bir kaynak arayışındaydı işletme. Kaynağı tamamladı. Dedim ki lütfen bu kaynağı yönetirken bir manatını bile bana danışın. Neden? Dedim sandalye alımına ihtiyaç yok, masa alımına ihtiyaç yok. Bizim öncelikle ham madde almamız lazım. Ham madde ile beraber siparişler çok. Onları üretmemiz lazım. Ürettiğimiz ham maddeleri satmamız lazım. Sattığımız ham maddelerden elde ettiğimiz gelirin ham maddeye düşen tarafı ve giderlere düşen tarafı ayırdıktan sonra kazancımızla yatırım yapmamız lazım. Maalesef ve maalesef gelen paralar makinaya, demirbaşa, avadanlıklara, ofislere, araçlara, maşınlara, bunlara gittiği zaman otomatikmen en büyük handikapımız ne oluyor? Değerli dostlar, en büyük problemimiz kapitalsiz kalıyoruz. Finansman açığı veriyoruz. Ve finansman açığı verdiğimiz zaman da işletmeyi doğru yönetemiyoruz. İkinci konu, masraflarımız. İşletme küçücük ama biz büyük bir masraf yapısı kuruyoruz. Ofislerimizde bulundurmamamız gereken birimler oluşturuyoruz. İnsan kaynakları, satın alma birimi, ondan sonra muhasebe birimi gibi gibi koordinasyonları yaparken bunu biraz büyük ve large tutuyoruz. Değerli dostlar, küçük işletmelerde başlarken ufak rakamlarla başlamamız şarttır. Ne derlerdi? Ayağını yorganına göre uzat.
Yapıyı bu istikamette götürmemiz lazım. Kendi öz sermayesiyle çalışan işletmeler, kazandıklarını yatırıma dönüşen işletmeler, kazandıkça işini büyüten işletmeler daima başarılı olmuşlardır. Hatta bazen kiralama yapmamız gerekiyorsa oradaki avadanlıkları, demirbaşları kiralayacağız. Çünkü elimizde çok az bir para var. Biz onu ürün alımında ve ürün satışında gerçekleştiriyor olmamız lazım. Bu yönetimsel şekil bizi başarıya götürecektir. Geçen gün İstanbul'da bir şirketi ziyarete gittim. İki tane kardeş bir işe başlamışlar. Diyor abi biz 1+0'la başladık. Bir daire tutmuşlar 1+0. Ufacık bir yerle başladık. Sonra biraz gelişti işlerimiz, 2 sene sonra 2+1 daireye geçtik. Orada işimizi belli bir aşamaya şekillendirdik. Bir önce diyordu ben çalışıyordum başka bir işletmede. Abim bu kendi şirketimizde çalışıyordu. Ben oradaki kazancımı da buraya getiriyordum. Sonra işler biraz büyüdü. Ben artık oradaki şirketten ayrıldım. Abimle beraber 2 çalışanımızdı. Üçüncü işçimiz yoktu. Sonra 2+1 daireye geçtiğimiz zaman bir tane daha çalışan aldık yanımıza. 3 çalışanla 2+1 modelini oluşturduk. Allah bize yardım etti ve bu istikametle beraber işlerimizi geliştirdik ve büyüttük. Bakın bu geldiğiniz 600 metrekarelik 4 kattan oluşan ofisimizi geçen yıl tuttuk. Buraya da 1 milyon 500 bin TL artık para harcadık. Şu anda 4 çalışanla çalışıyoruz. Eskiden yaptığımız cironun da yaklaşık 3 katına yakın bir ciro yapıyoruz. Ama işletmemiz banka finansman borcu yok, banka borcu yok, faiz borcu yok. Sadece kazandığıyla işletmesini büyütüyor. Gerçekten örnek bir yapı. Şu anda 3 milyon dolar ciromuz var ve biz 2025'te bunu 10 milyon dolar yapabilmemizle ilgili sizden akıl istiyoruz. Nasıl çalışalım ki biz 3 milyon dolarlık ciromuzu 10 milyon dolara koordine edelim? Değerli dostlar, yani ayağını yorganına göre uzatarak, kendi yapındaki bütçeyi koordine ederek büyümek mümkün. Sabırlı olacağız, dikkatli olacağız ve doğru vadeyle satacağız. Fiyatla demiyorum. Fiyat tabii ki doğru olacak. Doğru vadeyle. Bu arkadaşlar da 90 gün, 120 gün kendilerinden vade isteyen insanlarla değil, daha çok 15 gün, 20 gün, 30 gün vadeli çalıştıkları daha doğru müşterilerle çalışmayı seçmişler. Ve böylelikle 5 yıl içerisinde küçücük metrekareli 40 metrekarelik bir ofisten 600 metrekarelik bir ofise 120 bin dolarlık bir cirodan 3 milyon dolarlık bir ciroya ulaşmışlar. Baktım şirkette çayı yapan çaycımız var mı? Yok.
Çay, baktım bir arkadaşımız çay getirdi bize. Yani 4 çalışan var. Sekreter yok, çaycı yok. Yani bu israfa kaçmamışlar değerli arkadaşlar. Bu çok önemli bir etken. Yani yarın yüzlerce çalışanın olur. Yüzlerce çalışan da asistanın da olur, sekreterin de olur. Ofiste bazı yardımcıların da olur. Bu mümkün. Ama ilk gün kazandığın parayı net kazanıp işletmene harcaman olmazsa olmaz şekillendir. Dedim ki aşağıda bir showroom ve depoları vardı. Ne yapıyorsunuz? Abi dedi, yüklemeler de biz yapıyoruz. İniyoruz, yüklemeler de biz yapıyoruz. Yani sıfırdan hayata gelmiş ve 3 milyon dolarlık ciroya ulaşmış arkadaşlar hala kendi yapılarında, kendi operasyonu portif almışlar. Yani o daha mantıklı bir şey yapmış. Her gün hammaliyeye para vermek yerine bir portifle operasyonu ve yüklemeyi daha pratik hale getirmişler. Değerli arkadaşlar, bu nedenle biz küçük yapıdaki operasyonlarımızla adım adım, adım adım, adım adım operasyon yapacağız. Başka bir işletmeye gittim bugün. Mükemmel ofis kurmuşlar. Fabrika mükemmel. Her şey süper. Sipariş var mı? İnanılmaz sipariş var. Ama ham madde almak için para yok. Maalesef ham maddeye para kalmamış. Yani ne gereği var? Bize önce ofis mi lazım? Olmayacak ekipman almışlar. Ya gerek yok ki sen bu ekipmanlara sana 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl sonra lazım. Yok abi, toptan bir defa da alayım dedim. Ama paranı harcadın. Elindeki, avucundaki parayı harcadın. O nedenle işletmendeki parayı asla bir yere çıkarma. Asla. Kazandıkça harca. Kazandıkça yatırım yap. Kazandıkça büyü. Bu olmazsa olmaz bir kuraldır. Allah yar ve yardımcı olsun. Kalın sağlıcakla.